Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi yerdelavvaroyunu oynayacağız. Ben sayınca çocuklar yüksek bir yere çıkacaksınız. bir, iki, üç.
Niye ben kazandım?
Hayır ben.
Ben kazandım Güneş.
Ben. Ay bak.
Güneş. Hadi yine Arda kazandı bu sefer. Gel. Gel bir daha sayalım.
Önce ben çıktım çünkü.
Hadi gel Güneş.
Hadi.
Evet, ilk Arda kazandı. Şimdi bir daha sayacağım.
Anne bir gelsene.
Sayıyorum çocuklar. bir, iki, üç. Çık oraya, çık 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 çık. Evet, Güneş kazandı. Sen sonra çıktın Arda. Aferin Güneş sana. bir, iki, üç. <laughs> Güneş kazandı.
Ben de güzellere çıkmıştım.
Hadi inin bakalım bir daha. Güneş. Lavlara basacaksın Güneş. Yerde lav var. bir, iki, üç.
Çıktım.
Hayır.
Evet.
Ben, ben kazandım.
<laughs> Güneş Arda kazandı.
Ben kazandım. Hayır.
<laughs> bir, iki, üç. Yerde lav var.
Çıktım, ben önce çıktım.
Hadi sayıyorum. bir, iki, üç. Yerde lav var. <laughs> Güneş nereye gittin Güneş? <laughs> Sen kazandın Arda. Güneş sayıyorum. Arda sayıyorum. Yerde lav var. bir, iki, üç. <laughs>
Aynı anda. Değil mi?
Evet, aynı anda sayılır. Tamam, aynı anda oldu. Şimdi diğer parkta mı oynayacağız?
Evet.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi.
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 Hadi. <laughs> Yavaş. Bu Arda gitti bile. Sayıyorum çocuklar. bir, iki, üç. Yerde lav var. Aha, Güneş önce çıktı Arda. <laughs> Aferin Güneş sana. Sen önce çıktın.
Önce like. Videomuza like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.